iPhone on altı ve iOS on sekiz Eylül ayında çıkıyor. Biz yine şu soruları sormaya başlayacağız. Benim telefonum artık eskidi mi? on beşten on altıya geçmeye gerek var mı? Apple belki de ilk defa yeni çıkardığı bir üründen dolayı bir önceki ürünün satışlarını daha da yükseltecek bir resmen ürün çıkarmış ortaya. Çünkü on beşi olanlar kesinlikle geçmeye değecek bir özellik yaşamayacaklar. Çünkü yani iPhone on altı ile birlikte zorunlu tuttuğu yapay zeka on dört, on üç ve on iki, yani on beşten bir önceki modellere zaten gelmeyecek. Burada iki seçeneğimiz oluyor. Yani eğer on iki on üç serilerindeysek, on dört, iPhone on dört kullanıyorsak burada bizi iki tane modele satın almaya doğru itiyor. Yani ya iPhone on beş alacağız ya da iPhone on altı alacağız. Ya ben burada her zaman şey diyordum. Her zaman en son en iyidir. Yani çok düz mantık. Ama burada gerçekten bu sefer on beş serileri tercih edilebilir. Sadece düz on beş serileri, yani daha üst segmenti biraz daha, e, tercih edilebilir diyeceğim. Çünkü düz on beşlerde de zaten bu yapay zeka gelmeyecek. Yani on beş ve on beş Plus'ta da bu yapay zeka olayı gelmeyecek. Sadece Pro ve Pro Max serilerine gelecek. Burada eğer üst segment olarak düşünen insanlar varsa hani on altı Pro ve Pro Max, yani on beş Pro ve Pro Max biraz daha mantıklı hale geliyor. Çünkü yapay zeka ikisinde de olmuş oluyor ve dış tasarımda çok büyük farklılıklar yok. Sadece burada gözümüze çarpan en büyük farklılıklar, ki belki de çok pratikte hissetmeyeceğimiz farklılıklar, altı nokta yedi inçten Pro Max serileri altı nokta dokuza, normal düz Pro serileri ise altı nokta birden altı nokta üçe çıkıyor. Hani bu çok ne kadar gerek var? Yani ne kadar bir kullanım deneyimi sunar? Çok tartışılır. Ekstra bir butonumuz geliyor. Bunlar ise daha çok video ve fotoğraf çekme için yarayacak şeyler. Biliyorsunuz klasik ses açma kapama tuşumuz vardı. on beş ile birlikte kalktılar. Oraya eylem düğmesi olarak nitelendirdiğimiz bir sürü eylemleri aktarabileceğimiz bir tuş ve çok fonksiyonel bir tuş haline gelmişti. Burada da ekstra fotoğraf çekimi için daha çok kullanacağımız bir tuş olmuş. Şimdi direkt tasarım dışında geriye sadece yapay zeka kalıyor. Apple Intelligence'ı biraz daha geciktireceğini duy-, duyurdu. Yani iPhone on altı alanlar direkt Apple Intelligence'ı çok efektif kullanmayacaklar. Zaten ChatGPT biliyorsunuz Intelligence'ın yetmediği yerlerde ChatGPT devreye giriyordu. Apple Intelligence'ın da gecikmesiyle birlikte iPhone on altı gerçekten satın alma cazibesini biraz yitirdiğini düşünüyorum. Eğer iPhone, e, yani on dört ve önceki seriler, yani ya da on beş Pro ve Pro Max olmayan seriler gerçekten burada bir telefonu yükseltmek için on beş Pro ve Pro Max'i daha ciddi düşüneceklerdir diye düşünüyorum. Mesela telefonunuz iPhone on bir, on iki yani Pro serilerini kullanıyorsanız buradan on altı Pro ve Pro Max serilerine geçmek yerine ben olsam, e, burada biraz daha on beş Pro ve Pro Max, yani biraz daha fiyat kırmaya doğru gidip, e, on beş serilerinden Pro ve Pro Max serilerini daha çok tercih etmek bana biraz daha mantıklı gelirdi. E, Çünkü gerçekten belli ki iPhone on altının düz tasarımdaki kamera arkasındaki tasarımda birazcık daha farklılıklar var. Aslında her ne kadar iPhone on beşlerin Pro serilerinin kamera yapısı normal kare platformuna oturtulan kamera yapısının tam ortadan ikiye bölünmüş hali gibi de olsa da bana bu iPhone on yedi serileri de tamamen birazcık tasarımın değişeceğiyle ilgili birazcık mesaj veriyor. Bir alt modellerde bir nabız yoklama olarak ortaya çıkıyor. E, çünkü zaten seriyi de tamamladı artık. Yani e, iPhone on ikiden beri tamamen arka yapısı Apple'ın aynı ve burada ben bir ciddi değişikliğe gideceğini düşünüyorum. Bir iPhone yedi, on yedinin özellikle donanımsal ve e, yazılımsal farklılıktan çok tasarımsal farklılık olacağını düşünüyorum. Bu yüzden de iPhone on altı tercih eden insanların bir sonraki sene o iPhone on yedi çıktıktan sonra tamamen eski bir cihaz görünümünde kalacakları için ben iPhone aslında on beşi önermeye çalışıyorum burada. iPhone on beş Pro ve Pro Max önermeye çalışıyorum. Ee, çünkü bende iPhone on beş Pro Max var zaten biliyorsunuz. Ben eğer buraya zaten ChatGPT kullanıyordum. Bir aboneliğim var ve yapay zekayı burada tamamen bilgi amaçlı kullanıyorum. Ee, daha çok böyle yer, işte puanlama, işte tatil için gibi yerler ya da daha çok o hizmetler için baktığım zaman zaten Google'ı kullanıyordum. Ee, burada ChatGPT'yi geçtiğim zaman yani ya da yeni iPhone on altı Pro ve Pro Max alsaydım benim için çok farklı bir deneyim olmayacaktı. Sadece fotoğraf çekme bölümü için kullanılmak için kullan-, oraya konulan bir tuş benim hiçbir zaman, hani daha önceki Android telefon kullanmalarımda da onlar zaten Android'de olan şeylerdi. Ve hiçbir zaman çok işime yarayan, ha, iyi ki var dediğim fiziksel tuş olarak kullandığım, kullanışlılığını çok hissettiğim, e, fonksiyonlar değildi açıkçası. Özellikle benim tasarım olarak ele alacaksam iPhone on altı benim için on beşten geçmek için tasarımsal anlamda söylediğim zaman hiçbir farklılık yok ve on beş Pro ve Pro Max kullanıcı olarak da kesinlikle yine yazılımsal olarak ihtiyaç duymuyorum. Çünkü iPhone on altı hangi özelliklere çıkacaksa o özelliklerden ben de yararlanmış olacağım. Sadece sıfır nokta üç inç için büyüklük için de telefon değiştirmeyeceğim. X'te soru sormuşlar. Yani demişler ki iPhone on beş Pro ve Pro Max kullanıcıları iPhone on altı Pro ve Pro Max serilerine geçecekler mi diye bir soru sorulmuş. Bu soruları da takip ettim ve herkes tabii ki de iPhone on beş serilerinde kalmaya yönelik cevaplar veriyor. Apple neden böyle bir şey yaptı onu gerçekten bilmiyorum. Çünkü tasarımda genelde hani dört yılda bir değişiklik olurdu. Bu tamamen iPhone on altının dördüncü yılı olmuş olacaktı. Ee, hani dört yılda bir tasarım değişiyor. Yani bu, bu seneyle birlikte bu seneden sonra iPhone on yedide ben ciddi bir tasarım değişikliği olacağını düşünüyorum. Özellikle dinamik ada ve kamera arka tasarımda, ki bunlar bir telefonun tamamen tasarımını değiştirecek oynamalar oluyor. Ön yüzde ve arka yüzde. Ee, yani ön yüzün kamera yapısıyla arka yüzün kamera yapısındaki değişiklikler telefonun tamamen tasarımını etkiliyor. Bir de kenar, kenar çerçevelerdeki oval mi yoksa daha mı köşeli olacak tasarımlar telefonun tamamen tasarım dilini oluşturan şeyler. Çünkü daha fazla oynayacağınız bir şey yok. Bu yüzden de ben iPhone on yediye bu konuda hazırlık yaptığını düşünüyorum. Belki dikeylemesine bir, e, yani dikeylemesine bir, e, kamera yapısı gelebilir diye düşünüyorum. Ve özellikle X'te Google'un kamera yapısıyla, Google Pixel'in kamera yapısıyla iPhone'un kamera yapısı çok kıyaslanıyor ve hangisinin daha elit durduğuyla ilgili tartışmalar da var. Ee, yani şu an hani iPhone on altı şu özellikle çıkacak, donanımsal özelliklerle çıkacak, işte on dört, on üç şu özelliklerde kaldı gibi bir duruma hiçbir zaman inanmıyorum. Çünkü bizim gibi sıradan kullanıcıların gerçekten ihtiyaç duyduğu ve özellikle günlük hayatında kullandığı özelliklerin sayısı çok az. Ben sadece iPhone on beşte hala altmış hertz ekran yenileme hızını kabullenemiyorum. Çünkü çok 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 ucuz Android telefonlarda öyle ekranlar var ki gerçekten albenisi çok yüksek hale getiriyor cihazlarını. Bu yüzden düz iPhone'da, düz iPhone serilerinde yani on beşlerde, on dörtlerde altmış hertz ekran yenileme hızı kabul edilebilecek bir durum değil. Eğer düz iPhone serileri düşünen insanlar varsa bu noktada iPhone on altıya yönlendirebilirim. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı olması şartıyla ki ol-, e, olacak diye biliyorum. Bu yüzden dediğim gibi Apple'ın bazı bu kısıtlamaları ya da işte, e, sindire sindire geçiş atlamaları beni bazen sıkıyor. Biliyorsunuz ki yeni iOS on sekizle birlikte çok ciddi yenilikler var. Özellikle kişiselleştirme alanında. Bu yüzden de zaten yeni bir telefon hissiyatı yine gelecektir. Büyük bir iOS on sekizin güncellemesiyle, yani eski kullanıcılara söylüyorum. on üç, on iki olan kullanıcılara söylüyorum. Bu konuda bence, e, telefonda geçmek için on yediyi bekleyebilirler ya da beklemeyip yapay zeka avantajlarından da yararlanmak istiyorlarsa iPhone on beşin serilerini tercih edebilirler. Biliyorsunuz normal sıradan kullanıcıların çok büyük fonksiyonlara ihtiyacı yok özellikle telefonda. Daha fazla bunu profesyonele dökmeye çalıştıkları zaman daha ciddi ya da alanın ekipmanlarını kullanıyorlar. Bu yüzden de mesela geçenlerde bir yarışma vardı. A-, e, iPhone, e, fotoğrafçılığı ile ilgili. Burada iPhone sekiz Plus'la ödül alan bir fotoğrafçı vardı ve rakipleri de iPhone on beş Pro Max kullanan insanlar. E, yani şunu demek istiyorum. Zaten iPhone'un kamerası ya da herhangi bir ortalama veya üst segment Android telefonlarının kameraları zaten bizim gibi kullanıcılar için çok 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 yeterli. O yüzden bu özellikleri saymayı çok da do-, yani böyle çok çok absürt bir özellik yoksa, işte şuradan şuraya getirip işte oyun dünyasını etkileyecek bir platform oluşturmadılarsa, ki performans daha çok oyunlarda işe yarıyor, ya da herhangi bir ekstra donanım koymadılarsa, e, bu konularda işte şurası üç megapikselde arttı, şurası şöyle oldu falan ya da aynı şekilde fiziksel gelişmede sıfır nokta üç inç daha büyüyecek falan gibi şeyler bana birazcık abartı geliyor. Bu yüzden de bu yenilikler, yenilikler dediğimiz zaman biz insanlar normal kullanıcı olarak telefon almaya gittiğimiz zaman, yani çok bilinçli olmayandan bahsediyorum. İlk tasarımdan ekleyelim, tasarımı almaya çalışıyoruz. Aldığımız telefon ertesi sene eğer eskidiğini düşüneceğimiz bir tasarımla çıkarsa da burada biraz moralimiz bozuluyor. O yüzden de bunu önemseyen insanlar için de ben biraz bekleme taraftarı olmalarını istediğim için bu videoyu biraz da çektim.
İkinci olarak donanımsal dediğim gibi ekstrem hiçbir zaman özellik. Hani böyle çok çığır açtıracak özellikler yok. Zaten mobil sektörünün daha çok bu konuda biraz daha özellik konusunda yavaşladığını, zaten yazılımsal olarak, yani ben yazılımı destekleme üzerine bir telefon seçilmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazılımsal olarak sürekli telefonlarını destekleyen markalar e, tüketicileri daha memnun etme konusunda daha başarılılar. Buna dikkat etmek sadece daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani oraya bir tane daha ekstra tuş koymuş, işte e, eylem düğmesine bir sürü bir şeyler atayabiliyormuşsunuz. Bunlar çok önemli şeyler ya da hayatımızı çok pratikleştirecek şeyler değil. Ben o eylem düğmesini hala ses açma kapama olarak kullanıyorum. Oraya herhangi bir şey atamadım yani. E, bunu Apple Watch üzerinden yapıyorum sadece. E, dediğim gibi arkadaşlar ben e, iPhone on altı hakkında böyle düşünüyorum. Çok büyük bir farklılık olmadığını, bence kritik bir seçim olacağını, bir önceki modellerin daha da değerlendiğini düşünüyorum. Özellikle Pro serilerinde. Özellikle iPhone on beşin Pro serilerinde. Bunları söylemek istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.